Kardeşlerim e, merhabalar. Kısa bir süreden sonra tekrar birlikteyiz. E, bugünkü videomuzun konusu Gazze açık tank pazarı. E, hani vardır ya bizim ülkemizde otopazarları açık meydanda, kabak gibi meydandadır bütün araçlar. E, neden meydandadır? Çünkü bir risk yoktur bizim ülkemizde. Savaş hali yoktur. Bütün araçlar meydandadır. E, bu Gazze'de de açık tank pazarı kurmuşlar. Bu orospu çocuğu travesti ordusu dedim ya <clears throat> bir önceki videomda. Şimdi Ben Gvir diye bir orospu çocuğu var. Bunun anası İsrail'de sikişmiş. Genel evlerde onun piçi baba belli değil. Zaten bunların babaları belli değil komple. Soy anneden geldiği için bu da onlardan biri bir açıklama yaptı bu Ben Gvir denen ibine. Gazze'yi e, topyekun işgal edeceğiz diye. Ondan sonra hemen e, ben Gazze ile ilgili videolara girdim. Ayrıyeten benim orada kişisel istihbaratım da var. Gazze zaten küçük bir bölge biliyorsunuz. Tankları getirmişler. Gazze'nin içinde dışında işte mülteci kamplarının yakınında açık pazar yapmış bu ibineler. E, Hamas da ne yapıyor bunları? Kassam Tugayı çocukları avlıyorlar yani. Şimdi buradan e, buradaki e, olay işgal eninde sonunda bitecek kardeşlerim. Dünya bunlara karşı birleşiyor, birleşti. Bu İsrail e, vatandaşları emin olun bakın kardeşlerim. Ben Avrupa'ya yıllarca gittim geldim. E, bu olay olmadan önce dahi İsrail'i, İsrailleri, Yahudileri Avrupa'da sevmezlerdi yani. Bir takım işte bunlarla işbirlikçi, ha, işbirlik halinde olan hükümetler haricinde e, Avrupalı sevmez. E, onlar Hazreti İsa'nın katil olarak görürler Yahudileri. Bu olaydan sonra da tamamen bitti. İslam ülkelerinde zaten barınamazlar. Bu İsrailler bir yere gittikleri zaman İsrail olduklarını saklıyorlar. Arkadaşlar, İtalya'da Rimini diye bir yer vardır. Palermo Rimini. Burada İsrailli bir e, adam, yanında eşi de var. İki tane de çocuğu var. Bir mekana gidiyorlar, kafe gibi bir yer. Bunlar İsrail olduğunu saklıyor. Kadının çantasında, köşesinde İsrail'in bayrağının şeyi varmış. Onu unutmuş orospu. Orada ay, lokantacı da ayıkıyor bunu. Bu gerçek kardeşlerim, internette ben size linkini de atabilirim kim isterse. Lokantacı görüyor. Hemen gidiyor öbürüne söylüyor. Hani o kişisel değil, bak orada bir ön yargı oluşmuş. İşte diyor İsrailli bir aile var diyor, oturdular diyor böyle böyle. E, herif hemen geliyor. E, lütfen diyor burayı terk eder misiniz falan diyor. Oradan hemen zıplıyorlar bunlar karı koca. E, bunu çekmişler bizzat. E, kim çektiyse Allah razı olsun deşifre etmiş. Ben de buradan hani size deşifre edeyim. O kadınla adam diyor ki lokantacıya. Ya diyor bizim hükümetimiz diyor vahşet diyor sergiliyor diyor. Ee, biz diyor bunlara diyor razı değiliz falan diyor. İşte diyor orada diyor çoluk çocuğu diyor öldürüyorlar diyor savunmasız diyor. Halkımız diyor yani bizler diyor o aynı düşüncede değiliz diyorlar. Tamam şimdi buraya kadar güzel değil mi? Ee, ama bak sonunu e, yani devam edeyim. Aynı aile bak İsrail'den uçmuşlar İtalya'ya, hani tatile mi artık neye gidiyorlarsa İsrail'deki videolar da çıktı. Bu e, Filistin bombalanırken bunlar kutlama yapıyorlar, alkışlıyorlar, resmini Photoshop yap, yapmışlar ya. Anladınız mı kardeşler? Aynı aile dışarıda öyle konuşuyor, kendini kamufle ediyor. E, İsrail'e gittiği zaman e, seviniyor. Oradaki e, Gazze bombalanırken ikisi de aynı aile. Kardeşlerim neticede e, bu olay <clears throat> eninde sonunda bitecek. E, orada Hamas kazanacak. Müslümanlar kazanacak. Peygamber Efendimizin vaadi var. Biz onun haricinde hiçbir şeye, e, onun sözleri hadis-i şeriflerden haricinde hiçbir şeye itimat etmeyiz. Artı görünen e, güncel olaylardan, dünyadaki bu gelişmelerden e, ben bunu görebiliyorum. Sizlere de anlatıyorum.
Şimdi buradan ben Niğdeli hurdacılara bir çağrı yapıyorum. E ben de Aksaraylıyım, yakın zaten. E, Aksaray'da da hurdacı vardı da azdır yani. Niğdeli daha çoktur. Ya benim hurdacılıkla falan alakam olmadı, hiç olmadı şimdiye kadar. Bu Niğdelilere uzatmayayım, e, çağrı yapıyorum Niğdeli hurdacılara. Gazze'de bol miktarda demir var kardeşlerim. Zırhlı araç, tank, yedek parça, işte bunların hurdaları. Siz de bir an evvel hazır olun bu savaş bitince. E, oradan yani ucuz hurda alabilirsiniz. Şimdi e, Van'dan yazan o kardeşim Ömer Baykan'dı galiba. O, ona cevap vereceğim. Onu ben not aldım. Çok önemli. O birkaç sefer daha geldi de hani ben deşifre olmasın diye aşırı bir soru geldi e, olayla ilgili. E, onu da ben kısaca hemen izah edeyim artık. Çünkü kardeşlerim çok soru geliyor. Van'dan Ömer kardeşim bu Ney Hüdapar Partisi diye bir parti var. E, bu parti bu İsrail Türk vatandaşı, çifte vatandaşların vatandaşlığı iptal olsun diye e, bizim hükümetimize çağrıda bulunuyor. Şimdi Ömer kardeşim bak, e, bu sorular bana daha önce de geldi. Hani e, sen bu soruyu İsrail vatandaşı bir ibine var. O şimdi kayboldu piyasadan. E, koruma ben aldıktan sonra bunu anladı, uyandı, alınacak hesabı, bütün hesaplarını falan kaybetti ibne. Hani sen diyorsun ki orada abi devletin içinde işte görüştüğün kişiler var. Ee, bunlara hani söylesen de Hüdapar'ın e, meclise gücü yetmedi. E, bunların vatandaşlığı iptal edilmedi. Sen de hani bir el atsan da bana hitaben diyor. Bunların vatandaşlığı iptal edilse falan diyor. Neden diyor böyle bir yollara başvurmuyorsun veya çağrı yapmıyorsun e, gibisinden çocuk bana yazmış. Ömer kardeşim bak şimdi. Bu İsrail Türk vatandaşı e, kişilerin adresleri, kimlikleri, her şeyi devlette mevcut. Bunların bir kısmı bende de mevcut. Benim kişisel e, ajandamda mevcut. E, bunların e, zamanı gelince yani <clears throat> Siz anladınız onu, daha fazla e, derine girmeyelim. Bu olayı böylece kapatalım. Bir de bir soru daha var. E, o da Ankara'dan yazmış. E, Akdere'ydi zannedersem. Ben bilmiyorum Akdere neresi. E, bir semt olabilir, mahalle, her neyse. Oradan e, kardeşim Yunus. Yunus kardeşim ne yazmış? Bu Trump'ın damadıyla e, ne o ibnenin adı? Ha? Bu Tony Blair diye bir orospunun piçi var. Bu Irak Irak'ı bombaladılar. Ondan sonra çıktı açıklama yaptı. Dedi Irak'ta dedi kimyasal silah yokmuş pardon dedi. Bir milyon kişi öldürdüler. Orada Müslümanın kanına girdiler. Bu orospu çocuğu yine çıktı piyasaya. Bu Tony denen ibine. Bu Yahudi e, kuşlar var ya Trump'un damadı. Onunla neymiş de plan yapmışlar da. E, İsrailler yerinde kalsın. E, tamam kalsın. Şey İsrail diyorum. E, e, Gazze'liler yerinde kalsın. Onları sürmekten vazgeçtik. E, yalnız buraya bir hükümet atarsın nitelikli e, Filistinler olsun. Yani diyor ki Mahmud Abbas gibi diyor bir yavşak gelsin oraya. E, bizim lafımızı dinlesin. Yani bunları artık e, yutmuyor. Dünyada yutmuyor. İnsanlık da yutmuyor. Hele Müslümanlar hiç yutmaz. E, benim gibi vatanını, milletini seven e, kişiler de bunları böyle deşifre eder. Şimdi bir kere bir işin içinde İngiltere varsa e, oraya ben şüpheyle yaklaşırım. E, bu Tony Blair, orospu çocuğu, piç. E, şimdi ne yaptılar? E, bu İngiltere'de olsun, Batı'da olsun, bu İsrail aleyhine yükselen bir kamuoyu var. Bu e, yükselecek, e, tam kıvamına erecek. E, bunu engellemek için e, işte böyle böyle adımlar atıyorlar ki hani e, ortalığı yumuşatalım gibisinden de geçti gayrı. O eski çamlar bardak oldu. O iş olacak bir şey değil. E, bir arada Antepli Melahat da öyle diyordu. Kafasına sıktılar. Yani onun gibi hani temsil misal vereyim. Kardeşlerim tırcağısıyla yani. <laughs> Anlayın siz. E, olaylar bu şekilde. E, şimdi bu Gazze e, tank pazarına tekrar geleyim. Neymiş? Gazze'yi komple işgal edeceğim. Bir buçuk milyon kişiyi aşağı Refah kapısına süreceğim. Hiç görüntü var mı İsrail medyasında?
Tarıyorum bakıyorum ben, gelişmiş programlar kullanıyorum ben. Hani şeyde internette. Yok, görüntü yok. Herhangi bir yere aldın mı, girdin mi merkeze yok. E görüntü niye yok? Orada leşler var. Her gün elli kişi, yüz kişi bu travestilerden e, tankıyla beraber Kassam çocuklar bunlar havaya uçuruyor yani. Buraya giremez bu ibine. Ben ta baştan söyledim. Ee, onun için e, olaylar bu şekilde. Görüntü olmadığı da bunun ispatı. Ee, bir ikincisi bu Sumud filosu var. Gidiyor oraya doğru. Tam o sırada Mısır'la Türkiye ortak tatbikat düzenliyorlar. Yani kardeşlerim bakın şimdi e, İsrail etrafındaki çember daralıyor. Bir tek ateş, bak bir kıvılcım. Bir kıvılcım yeter. Ha buradan ben oradaki travesti kabinesine sesleniyorum. Bu Netanyahu denen anasını götünden siktiğim ibniye sesleniyorum. Onun bakanları, kabinesi hepsine. Oğlum bak askeri olarak bizden mücadele etme şansınız yok. Konvansiyonel olarak yani demek istiyorum. Sizin ananızı sikerik hem de götünden. Yalnız sende ibine bak. Ee, kim şey var, atom bombası var. Eğer öyle bir şey düşünürsen Türkiye'ye gazı atamıyorsun zaten. Attığın zaman senin halkının da anası sikilecek orada. Bunu biliyorsun, atamıyorsun. Atsan elli kere atardın. Yalnız Türkiye'ye öyle bir şey düşünürsen, geçen bir füze açıkladık biz. Senin menziline giriyor o. Senin ülkeni görüyor yani her noktasını. Ondan ertesi gün yirmi tane bak yirmi tane on dokuz tane demiyorum. Nükleer başlık Pakistan'dan geldi. Şu anda Türkiye'de stok halinde füzelere monte ediliyor. Onun çalışması da az kaldı, bitecek inşallah. Çin'den de uzmanlar geldi. Balistik füzelere yerleştiriliyor. O bir uzmanlık alanı. E benim devletin içinden aldığım istihbarat nedeniyle bunu açıklayayım, bir sakıncası da yok. Bu montaj bittiği zaman bize de bir şey attığın zaman senin ananı ertesi gün sikerik biz. Duydun mu lan? Orospunun evladı. Onun için kardeşlerim bu ipniye de seslendim. Ee, videomu bitireyim. Hepinize iyi günler dilerim. Saygılar sunarım. Kardeşlerim Allah'a emanet olun.